Abi geçen bu arada Twitch'te bir şeye rastladım yine. Artık insanlar bir de şey yapmaya başladı.
Is Glowin knows
Yayın açıyorlar. Eski yayın tekrarlarını sanki yayındaymış gibi koyuyorlar. Ya da dizi açıyorlar YouTube'dan. Full o dönüyor. Ee, onu da sırf şeyden yapıyorlar. Hani saatini dolduralım, doldursun, e, parasını alsın diye. Yayın saatini doldur. Ya biz burada salak salağız galiba ya. Gerçekten salağız yani. İnsanlar bu değil mi abi? Bu aynı şey geliyor bana. Bir farkı yok gibi geliyor bana yani. Var mı bir farkı? Yani bu ha hani diyorlar ya botlar reklam izliyor. Onlardan bit geliyor. Biti at, at, aldık işte. Veya çalıntı kredi kartıyla bit alıyorsun. Ya haksız kazanç. O da haksız kazanç. Bu da haksız kazanç. Ay arkadaşlar selamlar. Geliyorum geliyorum. Birazdan geliyorum. Gene ben uyurken şeyler olmuş. Birine bir şey yazıyorum. Hemen geliyorum, bu yazımı tamamlayayım. Tweet değil ya. Sedat Twitch Flix'in altına bir şeyler merak etmiş. Ben de meraklarını gideriyorum. Oğlum inanılmaz lan insanlar. Gerçekten inanılmaz ya. <laughs> Chat hatırlıyor musunuz? Ee, ben bir temiz Twitch diye bir yayın açmıştım. Hashtag'e destek vermek için insanlar, bilmeyen insanlar, bu olayı bilmeyen insanlara göstermek için bir yayın açmıştım. Yaklaşık iki saat, üç saat bir yayın açmıştım. Ee, bu yayını ben para için açmışım abi. <laughs> Ya inanılmaz gerçekten ya. Yani isyankar çocuk olacağım diye var ya. Keşke bazen duracakları yeri bilseler insanlar. Abi gereken şeyleri yazdım yorumun altına. Okumak isteyen okusun.
Completely isolate both Bone Cold and Kiles.
Selamlar, selamlar. Gerçekten sinirlendim ya. Gerçekten sinirlendim ya. Çok fazla şeyler söylemek istiyorum. Daha fazla. Ama ben onlar gibi kırıcı olmayacağım. Gerçekten belki de kariyerini etki edecek şeyler söylemeyeceğim. Gerek yok. Gereken şeyleri yazdım zaten. Postun altına yazdım ya. Telefon numaramı unutmuş herhalde arkadaş ya. Aa halbuki iki hafta önce arayıp abi seni çok seviyorum diyordu. İlginç. Ay nankör abi insanlar. Ne konuda haklı B F C K? Ha kardeşim? Anlat bakalım. Anladım. Komikmiş. Ulan ben iki aydır yayın saatimi doldurmuyorum. Alo! Ne yaşıyor oğlum insanlar? Angut musunuz lan? İki aydır ben yayın saatimi doldurmuyorum. Az para alıyorum. Hangi paraya ihtiyacım var? Geri zekalı mısınız ya? Aa! Gerçekten uyandım, şok oldum ya. Hani yayın saatimi doldurmaya çalışıyordum. Ne oldu? İki saatlik açtığım temiz Twitch yayınıyla mı para kazandım ben? Oğlum ben bu platformda on yıldır para kazanıyorum lan. Sen ne yaşıyorsun amına koyayım? Ben iyi oynadığım için para kazanıyorum. Sen rahat ol. Keyfine bak.
I'm starting to worry a little bit for Acend that might have bitten off a little more than he gets the first
Şaşırmışlar nereye saldıracaklarını ya.
Is lurking behind.
Neyse, gereken cevabı ben verdim Instagram'ın altında.
The N A little
İki saat. Ee, o iki saatlik temiz Twitch yayınının geliri kaç? yüz bin dolar mı? iki yüz bin dolar mı ne?
Could evolve into direction in particular.
Ay gideceğim adama donate atacağım amına koyayım ya.
Perfect comparison of what
Ya gerçekten inanılmaz oğlum insanlar ya. Komikler abi.
And also it's just like we've seen him throughout the year. We didn't hear any
Sor Efe'cim. WhatsApp'tan değil Insta'dan yazıyorum.
From home. But the second you get that noise, that screaming, maybe even some booing here and there, depending on what country you're
Tamam kanka, postun altından konuşalım seninle.
We did. I'd, I'd, I'd love to see.